Kanka oğlum ileri gidiyorum. Yayının birazcık kalitesini düşüreceğim galiba. Aa gol. Hadi. Aynen ya. Güzel atladın ha. Şey yapacağım kanka, kalitesini birazcık düşüreceğim ya. Lan oğlum. Oğlum top havada lan. Ulan. Ne yapayım oğlum? Ya hadi git. Aynen. Tamam. İnşallah. Tamam. Attım. Size. Kanka adamlar kaç kişi lan? Ha. Bir ölüyor. Bir daha doğuyor. Kaleye geçtim. Kasmıyor. Lan oğlum kaleden engelliyorlar adamlar. Hayır. Lan oğlum. Kaleye geçiyorum, kaleye geçiyorum. Yes. İyi iyi.
Aynen iyi iyi. Güzel oynuyoruz. Ben kaleye geçiyorum. Evet. Nasıl yani? Kanka ben yayın açtım ya. Beni görüyorlar yani şeydeki. Oyun oyundan görüyorum. Evet. Evet. İzle. Kanka sana öğretirim ya sonra. Aa, bilmiyorum ne diyorum. Allah! Atlayamadım kanka. Bu maç kötü gitti. <clears throat> Aynen aynen çok güzel kurtardın ha. Ben yayının kalitesini düşüreceğim ya birazcık. Aha! Gol! Aynen. Ben de kaledeyim kanka, o yüzden atamıyor olabilirim. Oğlum top zikzak çek şey çiziyor lan. Tamam. Tamam dur. Kanka YouTube'a gir. YouTube'a gir. Tamam, arama kısmına Emirhan Stars yaz. Aşağıda oyun canlı yazıyor. Tamam. Allah Allah. Tamam.
Allah Allah. Yok kanka gelmiyorsunuz. Yok kanka gelmiyorsunuz. Bilmiyorum ki ne oluyor. Tamam. <laughs> Efendim. Aa tamam. Şey yapalım ya. Bu elden sonra şey yapalım. Aynen. Aynen. Oha! Aa, oğlum. Kanka gördün mü lagı? Tamam. Evet. Kanka ben onu beklemiyorum ya. Birazcık bekleyeyim belki düzelir. Aha düzeldi mi? Lag. Hayır. Kurtardım kurtardım. Lan. Uy. Mavi adam Allah yaptığı işi. Allah. Kanka topu zıplamıştım ama olmadı. Adam çekti. Oh. Sen de. Ee, kanka.
Allah! Kanka ben de vuruyordum ha. Bak oradayım bak bak. Şurada tam vuruyordum ta geri gittim. Neden? Yok yok. Sıkıntı olmaz ya, ben gol atarım. Oğlum gol atarız ya. Kanka sana öyle bir fake attı ki. Böyle bir fake yok. Kanka sana öyle bir... Kanka sana... Bak bak adam orada bir durdu, sen uçtun orada kanka. Uy. Tamam. Evet. Tamam tamam. Bize attı. <laughs> Yok kanka ben ondan demiyorum. Hani sen demiştin ya bunlar oynamayı bilmiyor falan diye. O yüzden dedim yani. Patlattı lan beni. Demek öyle ha. Demek öyle ha. Sen patlattı. Sen patlattı. Atın atın. Gitmeyecek o top. Oh. Oo çok bir şey oldu. Allah. Hayır. Aynen. Aynen ya, adam çok ballı. Tabii biz orada bırakmasaydık gol atmayacaktı. Lan ne yapıyorsunuz? Allah. Lan ulan bizim adam attı lan. Kanka bizim adam attı lan. Vallahi bak. Bak. Bak şimdi bak. Bak. Bak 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 bak. Hop. Attı. Ben onu engelliyordum. Hı. <laughs> Aynen. Gol attı. Oh my god. Oh! Uy! Herkes fake attı. Ama herkes fake yedi. <laughs> Hadi bakalım. Tekrar yapalım. Aynen bence de. Attım ortaya. <laughs> Kanka arabam çarptı ya. <laughs> Oh, gol! Gol! Kendi kale golü mü? <laughs> Neyse hadi. Kazanacağız, kazanacağız. Yok kanka görmedim ya. Attım. Allah. Bizim takımdan adam mı? Ha, onu ben biliyorum ya. Hayır. Oğlum siz nereye atıyorsunuz? Ben de. Sendeymiş. Allah! Hayır! Aa! Hayır! Hadi be. Uzatmalı olmuş ya sanırım. Aynen. Kanka anamı ne çık? Tamam. Aynen. Sen de o, sen de o, sen de o, sen de o. Ha. Tamam. Hayır. Oh!
Bilmiyorum. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Ya oğlum. Gol atıyordum tam ya. Vallahi. Kaleden kale. Lan bir pas attı lan, gol yaptık. Benim bir hatam yok. Kanka bizim adam proymuş da bu el oynayamamış. Az önceki el. Hayda. Hayda. Kanka yine lag oldu. Lag oluyor. Aa bitti la. Lag bitti. Oğlum ne oluyor lan bir şey? Oh! Kanka adamlar oynamıyor. Ha. Oğlum adam lan bak ta neredeydi? Ne oluyor lan harbiden? Kanka bir de bana sor yani. Kanka adamlar öyle olabilir mi? İkimiz de aynı anda şey oldu. Hayır. Kanka ben de ileride şey yapacaktım ya. Gol atmaya çalışacaktım. Ama ki olmadı. <laughs> Kanka adamı gö görmedim. Atamadım lan. Oo iyi iyi. <laughs> Za. Za. <laughs> Do re mi da da. Do re mi da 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 da. Do re mi. Kanka size. Allah. Kanka adamlar geliyor. Lan oğlum ne oluyor lan? Kanka. Kanka ne oluyor görmen lazım. Oğlum ne oluyor görmen lazım lan. Oğlum araba sola gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum, sola gidiyor araba. Lan oğlum. Lan ne oluyor? Kalk. Geriye gidemiyorum lan.
Allah! Attım attım. Lan. Kanka sessiz olduğum için olabilir. Allah Allah. İnternet gitmiş olabilir harbiden. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Kanka sen, seni... Oğlum ne diyorsun oğlum? <laughs> Geliyordu geliyordu. Kanka ben yayının internetini birazcık şey yapayım ya. Kanka ha, bitmemiş. Patladın kanka. Sanırım maç bitti. <laughs> Falan oluyormuş işte. <laughs> Benim araba taklalar açıyor kanka. Öyle bir güzel araba yani. İnternetten gidiyor kendine. <laughs> Kanka internet böyle bir şey. Aman! Oğlum! Uy adama nasıl bir fake attım ama. Adam yok oldu yok. <laughs> Aynen. <laughs> Allah! Kaleye geçiyorum. Allah. Aa üç. Kanka üç bir neyini yeneceğiz ya? Her saniye gol mü atacağız, ne yapacağız? <laughs> Kanka bir anlamı geçelim. Tamam ben de geçiş yaptım. Bir dakika bekle. Tamam mı? Başlatma.
Kanka. Bir mesaj atsana bir şeye. Benim kanala. Kanka telefondan gir benim kanala öyle yap. Ye. Neye? Kanka ondan nasıl çıkabilirim ya? O hep oluyor. Evet gördüm. Tamam tamam attın tamam Allah Allah. Kanka sesin neden gelmiyor acaba? Efendim? Allah Allah. <laughs> Yine başladım Allah Allah. Dur kanka sen mesaj attın ya senin kanalı buldum ha. Ahmet Miraç Karadağ. Böyle bir tipim vardı neden söylemiyorsun köpek?
<laughs> Kanka ben de bulamadım vallahi ya. İlk baştaki mi? Ha, o değilmiş. Kaç abonem var? Baksana. <laughs> Kaç abonem kaç? Kanalımı bulacağım. Çılgın Oda Gaming mi? Kanka bir videosunu bana atsana. Ha. Aynen. Aynen oradan at. Tamam. Abone ol, like atma lan. Dur dur. İşte ben de bunu buldum ha. Dur abone olayım. Kanka video at. Baksana benim on beş abone. Seninki çok fazla kanka. Yayını durduruyorum. Bu yayın olmadı ya.